Bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Güzel bir anne böreğe çekeceğiz. Bol soğanlı olacak. Soğanlarımızı robottan çekme gibi çok ince doğrayacağız. İki tane büyük boy soğan doğradım. Sosumuzu ocağa vuracağız. O arada hamurunu yoğuracağız. Ocağımızın altını yaktık. Bu yemeğimiz biraz yağlı olacak. Yarım fincan üzerinde bir sıvı yağ koyuyoruz. Direkt kıymasını atıyoruz. Önce kıymayı şöyle bir eze eze birbirinden dağıtacağız. Çok fazla kıymayı kavurmayacağız. Kıyma rengini atmaya başladığı gibi, sulandığı gibi hemen soğanını katacağız. Hemen bir kapak kapatıyorum. Kıymayı hafiften bir sulandıracağım. Rengini kaybettiği gibi soğanını katacağız. Çok fazla bekletmedim. Hemen kapağı açtım. Tekrar kapağı kapatıyorum. Arkadaşlar, kapak meselesi sizi sakın yanıltmasın. Aradan 30 saniye geçti. Tekrar hemen bir daha açtım. Kıyma rengini kaybetmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi içinde kırmızılık kalmadı. Rengini kaybetti. Eze eze. Size önerim, eğer kıymanız birbirinden dağılmıyorsa, birbirine çok yapışırsa içine yarım çay bardağı soğuk su boşaltıp kıymayı dağıtabilirsiniz. Tam bu aşamada hemen soğanını ilave ediyoruz. Soğan ilave ettiğimiz gibi hemen soğanla kıymayla kavuruyoruz. Bu aşamada tekrar kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Hafiften bir soğanların kendinden geçmesi lazım. Biraz sulanması lazım. Tekrar kontrol ediyoruz. Ortalama 35-40 saniye geçti. Bunun soğanını içinde çok iyi kavuracağız. Yedikten sonra midemizde bizi rahatsız etmesin. Genelde bazı börekçilerde işte börek yiyoruz, ne oluyor? 10 dakikayı bulmuyor, midemiz kaynıyor, midemiz ağzımıza geliyor. O da soğanın içinde çiğ olduğundan dolayı. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte kıymamız, soğanımız kavrulurken biz hamurunu yoğuracağız. Normalde pezi başına bir tane yumurta kırılır. Biz 6 pezi yapacağız. 5 yumurta kıracağız. Bir tane yumurta eksik kıracağız. Ne kadar un alırsa o kadar un koyacağız. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hemen tuzumuzu atıyoruz. Tuzumuz bir tatlı kaşığı olacak. Yumurtayı önce tuzla bir çırpalım. Şimdi ölçüyle unumuzu koymaya başlıyoruz. Yumurtaya yediği kadar un vereceğiz. İkinci su bardağı unumuz.
Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay, unun özüne göre yoğunluğu değişebilir. Onun için 2 kaşık eksik, 2 kaşık fazla un ilave edebilirsiniz. Tam tepeleme 2 su bardağı un verdik. Şimdi kalanını da vereceğiz. Hemen arkadaşlar toplamda 3,5 su bardağı unumuz oldu. Şöyle tam yarı yapayım. 5 yumurta, 3,5 su bardağı un oldu. Hamuru iyice bir yedireceğiz. Unu iyice bir yumurtaya yedireceğiz. Hamurumuzu belli bir kıvama getirdik. Şimdi hamur matının üstüne alacağız. Orada hamuru tam istediğimiz olgunluğa, istediğimiz kıvama getireceğiz. Matın üstüne şöyle az bir un serptik. Bu tam bir anne böreği. Daha önce de söylediğim gibi unutanlar için bir daha söylüyorum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu 6 eşit parçaya böleceğiz. Hemen kıymayı gösterelim. Hamur yoğrulurken altını biraz daha kıstım. Bunun içine fazla baharat gitmez. Sadece 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı da tuz katıyoruz. İçimiz hazır. Şöyle göstereyim. Soğanlar içinde tam istediğimiz renge geldi. Altın sarısı rengine geldi. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Bunu biraz soğutacağız. O ara hamurunu yapacağız. Böreğimizin suyu kenarda kaynıyor. Hemen altı parçaya bölüyoruz. Hafiften bir unluyoruz elimize yapışmasın diye. Altı eşit parçada pezelerimizi hazırladık. Hemen pezeleri açmaya başlıyoruz. Geçen takipçi arkadaşlardan bir rica etmiş usta, nasıl açıyorsunuz bunu güzelce bir tarif et diye. Bunun aslında tarif etmesi olmaz. Bu biraz el alışkanlığına bağlı. Yavaş yavaş çevire çevire unluya unluya açacağız. Şöyle bakın dikkatlice. Gerekirse videoyu yavaşlatın, yakınlaştırın. Fazla bastırmadan araları unluya unluya açacağız. Oklavaya yapıştırmadan. Asla şuna kapılmayın. Ben yapamam diye bir düşünceye kapılmayın. İşin başına geçtikten sonra Allah'ın izniyle hepsini yaparsınız. Mesele ne? Niyet edip o işe başlamak.
Hamurlarımızı şöyle tepsiden biraz fazla açacağız. Çok az bir büyüklükte olacak tepsiden. İçine koyduğumuz zaman şöyle bir güzel bir görselliği görüntüsü olsun. Arkadaşlar hamurumuzun biri hazır. Şöyle bir gösterelim. Bütün hamurları bu şekilde açacağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Hemen şöyle ununu bir çırpalım. Suyumuz fazla unlanmasın. Bunu bir kenara alıyoruz. Hamurları açılırken hemen kenardan suyumuzu hazırlıyoruz. Suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle suyumuzun içine de 1,5 çay kaşığı tuz atıyoruz. Bu tuz ne yapacak? Hamuru koruyacak. Hamur erimeyecek. Suyumuz kaynarken hemen 125 gram bir katı yağ, 1 çay bardağı da sıvı yağ boşaltıyoruz. Bunu bir eriteceğiz, yakmayacağız. Böreklerin arasına süreceğiz. Artarsa ne yaparız? Dolaba koyarız. Daha sonra yemeklerde kullanırız. Kaynayan suyumuza hemen hamurun birini atıyoruz. Kenarda da soğuk suyumuz hazır olacak. Şöyle onu da gösterelim. Tam dakikasını ben size söyleyeceğim. Hamurun piştiğini nasıl anlarız? Kaynarken yukarıya doğru şişme yapar, kabarmaya başlar. Bu ne demektir? Hamurumuz oldu demektir. Hemen şöyle bakın, bazlama gibi oldu. Hamurumuzu dağıtmadan bir telli alacağız. Hemen yavaşça altından ağrı. Havasını kaçırıyoruz. Acele etmiyoruz. Soğuk suyun içine alıyoruz. Hamurların tamamını aynı sistemde pişireceğiz. Hemen tepsimizin dibine bir sıvı yağ döküyoruz. Tepsimizin dibini iyice yağladık. İlk pişirdiğimiz hamuru hemen dibine döşeyeceğiz. Çiğden hamur koymayacağız. Şöyle biraz daha kenara alalım, görünsün hamurumuz. Suyunu sıkıyoruz.
Birinci hamurumuzu salaş bir şekilde tepsinin dibine koyduk. Şöyle bakın. Sıra geldi ikinci hamuru ocaktan almaya. Her kata erittiğimiz yağdan dökeceğiz. Tabii ki bu börekler niye tatlı oluyor? Bol yağlı olduğundan dolayı tatlı oluyor. Börekçiler de yiyoruz, bakıyoruz, diyoruz ki daha devamı yok mu? Yağı da her tarafına bir sürüyoruz. Şimdi sıra geldi ikinci hamurumuzu sudan çıkartmaya. İkinci hamurumuzu da döşedik. Hemen yağını atıyoruz. Hem ocakta pişiriyoruz hem atıyoruz arkadaşlar. Üçüncü kat hamurunu da koyduk. Şimdi soğuttuğumuz kıymamızı koyacağız. Soğuttuğumuz kıymayı böreğimizin içine döküyoruz. Her tarafını eşit bir şekilde dağıtacağız. Kıymayı da güzelce serdik. Son kalan 3 katımızı atıyoruz şimdi içine. Beşinci kat. Son kat hamurumuzu da üzerine koyuyoruz. Üzerini bolca bir yağ alıyoruz. Şimdi önceden ısıtılmış fırına götürüyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına atıyoruz. Ortalama pişme süresi 45 ile 50 dakika arası. Tam pişme süresini ben size söyleyeceğim. Alt üst çalışacak. Fırına atalı tam 50 dakika oldu. Şöyle böreğimizi bir gösterelim. Görüyor musunuz? Hemen şöyle böreğimizin üstüne bir örtü örtüyoruz. Ortalama bir 10 dakika dinlendireceğiz. Şöyle böreğimizi bir gösterelim. Tam bir su böreği oldu. Anne böreği oldu. Bir tanesini de kesip göstereceğiz. Şöyle bir tane de böreğimizi gösterelim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Birinci sınıf tam ev usulü su böreği oldu.
Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Şöyle bir daha gösterelim. Tam kıvamında, tam istediğimiz gibi börek. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.